Şimdi buradaki olayı hemen size özetleyeceğim. Belki gözünüzden kaçmış olabilir. Şimdi bu karşıda bir tane sığır var. Tamam mı? Sığırdan biliyorsunuz ne demek istediğimi. Bu sığıra bir defa veriyor, görüyorsunuz. İkinci defa da veriyor. Kandırıyor göğe. Var ya dondurmacı böyle salak salak şey yapıyor. Üçüncü hayvan küsüyor. Küsüyor. Yani sığır bile bunu anlıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Bak bunu sığır anladı. Bir. İki. Ha, üçüncüyü veriyor. Ve hayvan mı değil mi? Üçüncüyü yemesi lazım. Sığır bu yani. Sığır bile anladı. Yusuf Elmas. Adam sığırı diyor sadece iki defa kandırabildi. Buyurun. Yusuf Elmas kardeşim, tebrik ediyorum. Çok güzel bir başlık. Adam sığırı sadece iki defa kandırabildi diyor. Aldınız değil mi mesajı arkadaşlar? Ne yapıyor bak? Bir kandırdı. İki kandırdı. Üçüncü de sığırı kandıramadı. Kandırılan sığırlara duyurulur. İyi akşamlar.